Napolyon, tarihin en etkili liderlerinden biriydi. Eğer bugün yaşasaydı, dünya bambaşka bir yer olabilirdi. Avrupa haritası onun stratejik dehasıyla yeniden şekillenebilirdi. Belki de Avrupa Birliği, onun kurduğu bir birlik gibi çok daha güçlü ve etkili bir yapı haline gelirdi. Napolyon, askeri liderliğiyle tanınırdı. Modern savaş taktikleri ve teknolojileri onun elinde yeni bir boyut kazanırdı. Düşünceleri günümüz savaş stratejilerine ilham kaynağı olabilirdi. Ekonomik olarak Fransa'nın gücü artar, diğer ülkelerle olan ilişkileri de farklı bir boyuta taşınabilirdi. Siyasi alanda otoriter yönetim anlayışı günümüz demokrasileriyle nasıl bir çatışma yaratırdı? Belki de birçok ülke onun liderliği altında farklı bir yönetim biçimine geçerdi. Napolyon'un vizyonu sosyal değişimleri de tetiklerdi. Eğitim, sanat ve bilim alanında devrim niteliğinde adımlar atılabilirdi. Hayal gücünüzü serbest bırakın. Napolyon yaşasaydı dünya nasıl bir yer olurdu?